Bak bunun altını paspas etmiyormuşuz demek ki hemen çıktı oradan.
Efendim merhaba, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Hüseyin Kılıçoğlu, A Çarşısı'nda uzun süredir kozmetikle meşgulüm.
Efendim malum biz bayanlar için makyaj vazgeçilmez. Fakat buna rağmen makyajın cilde oldukça zararlı olduğu söyleniyor. Ona rağmen biz vazgeçmiyoruz. Peki sizin makyajın e, zararını en az seviyeye indirecek tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi öncelikle arkadaşım şu geçerli. Her yaşın, her tenin, her cildin bir makyaj tarzı vardır. Makyajlar yaşa göre, cildin yapısına göre ve yüz şekline göre, kişinin giyim tarzına göre değişmektedir. Önemli olan kişinin kendisine yakıştırabildiği tarzda yaratması güzel bir makyajdır. Biliyorsunuz makyaj kelime anlamıyla yapılan rötuşlar, e, maddeler üzerinde veya kişiler üzerinde, biz kişiler üzerinde konuştuğumuz için kişiler üzerinde yapılan cilt düzeltme, yüz hatlarını belirginleştirme, bazı organlarımızı, bazı e, yüzümüzdeki gözümüzü, burnumuzu, dudağımızı, yanağımızı, alnımızı gibi parçalara öne çıkararak hoş bir görüntü elde etmektir. Kaba bir tabirle budur. Bunu elde etmek ise son derece kolaydır. Ee, aynanın karşısına geçin. Yüzünüz bir tuval, siz bir ressamsınız. Yüzünüzde renklerin yakışma tarzını, sürüm tarzını, cildinize uygulamayı, bölgeye tatbik etmeyi kendiniz belirleyin. Hangisi hoş duruyor? Öne çıkarmak istediğiniz unsurlar hangisi ise onun üzerine yoğunlaşarak makyaj tarzınızı belirleyebilirsiniz. Makyajı yaparken de lütfen ne olursa olsun aşırıya kaçmayın. Aşırı derken renkleri olduğundan fazla yoğunlaştırmak veya fazla miktarda kullanmak veya bir ürünü kullanılacak miktarın çok çok üzerine çıkarak kullanmak veya veya bir ürünü kullandıktan sonra o ürünü temizlememek. Yani kısacası makyajın kurallarına uyarsanız olumlu sonuçlar elde edersiniz. Artı bir de yaşa göre demiştim. Yani genç bir cildin bir kırışık önleyiciyle altyapısını hazırlayıp onun üzerine makyaj yapması pek hoş bir sonuç vermez. Onun için bu ürünü kullanacak yaşlar bellidir. Genelde otuz beş ve kırk yaş sonrası kullanılan bir ürünün bir on sekiz yirmi yaşın kullanması çok çok sakıncalı. Neden sakıncalı? Çünkü cilde yapılan kaba hatlarıyla, kaba tabirle anlatıyorum, bir dopingin erken yapılması cildi yoracaktır. Kırışık önleyicinin kırışık olmayan bir ciltte kullanılması evet güzel bir görünüm sağlayacak fakat o cildin erken kırışıklık olmasına sebep olacaktır. Makyaj da bunun gibi. Kullandığınız ürünler, kullanacağınız ürünleri düzenli seçin ve Sağlık Bakanlığı'ndan izinli olmasına lütfen dikkat edin. Bak bunun altını paspas etmiyormuşuz demek ki hemen çıktı oradan. <laughs>